Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı, mutlu kandiller. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Biz nişan hazırlıklarına devam ediyoruz. Sarma sarma faslındayız. Bugün sarmamızı yapacağız. Hazırlıklar böyle bu şekilde son gaz devam ediyor. Sizlere de bir selam vereyim dedim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Mutlu pazarlar bu arada. Pazarınız, hafta sonunuz nasıl geçiyor? Yorumlara hepinizi beklerim. Dün bir konuşma yapmıştım. O konuşmayı da bu videomun arkasına ekleyeceğim. Ee, yorumlarınızı, fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, nişan hazırlıklarımız son aşamasında.
Gözün aydın iki sıfır.
Bir bir olmuş ya.
He? Kim atmış?
Ya. Daha yeni baktım ben ya.
Kim atmış?
Nesrin.
Ya bu onu ellem gellem fecr.
Daha yeni atmış.
Ay sizin ben.
Şöyle havlularımız, liflerimiz, bornozlarımız,
altmışıncı dakika mı?
setimiz, uyku setimiz, battaniye setimiz, patiklerimiz.
Bir dakika sonra altmış altıncı maç başladı hemen gol atmış.
Bunlar da yeleklerimiz, şallarımız,
Ne kadar ayaksız
Kim?
örgü.
Göztepe.
Göztepe.
Göztepe var ya ilk yarı üç tane atmadığını kaçırdı yani fırsatını.
Selamlar, hayırlı mutlu akşamlar ablalarım. Biliyorsunuz ki bugün Miraç Kandili. Rabbim hepimizin dualarını kabul eylesin. Ee, bildiğimiz üzere Miraç Kandili, Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed Mustafa'nın kalbinin temizlenmesi, Burak ve Cebrail eşliğinde Mescid-i Aksa'ya gidişi, Burak'a bağlayıp peygamberlerle namaz kıldırması, muallak taşından göğe yükselme, Allah ile konuşmalar, gök katlarında diğer peygamberler ile diyalogları, cennet ve cehennemi görme ve geri dönmesi gibi bölümlerden oluşur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed, Cenab-ı Allah'ın, Rabbimizin daveti üzerine Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan semaya, semaya, yüce alemlere ve ilahi huzura yükseldiği gece olarak bilinir.
Ee, Peygamber Efendimizin göğe yükselişini ve Allah katına çıkışını ifade eder. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiş, göğe, oradan da göğe yükselişi, yükseliş. E, biliyorsunuz Peygamber Efendimizin Burak bineğinin adı Burak'tı. E, Burak bineğinin üstünde göğe yükselmiştir. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmiştir. Oradan da göğe yükselmiştir. Beş vakit namaz verildi. Üç şey verildi Peygamber Efendimiz'e bu gecede. Beş vakit namaz, Bakara suresinin son kısmı yani Amener Resulü verildi. Bu ümmet, ümmetten Allah'a şirk koşmadan ölen kimsenin günahlarının bağışlanacağı ve cennet söz verildi. Ee, Miraç'ta Ettehiyyatü, e, Yüce Yaradan'a Miraç'ta diyor Peygamber Efendimiz şunu söylemiş. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Hayat sahibi varlıkların hayatlarıyla sundukları ibadetler, dualar ve bütün söz ve güzel davranışlar Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz bir yerden su, süt ve bal çıkar. Asla birine, birbirine karışmaz. İçindeki taşlar cevahir, balçığı amber, otları zaferan idi. Etrafına gümüş bardaklar koymuşlar. Sayıları gökteki yıldızlardan ziyadeydi. Cennette, e, Miraç'ta, Miraca çıktığında tabii cenneti cehennemi görüyor. E, oradan işte e, bahsediyor Peygamber Efendimiz burada. Biliyorsunuz bu gecede, Miraç gecesinde de beş vakit namaz farz kılındı. Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam bu seyahat sırasında bir elinde şarap, bir elinde süt ikram etti. Peygamber Efendimiz de e, sütü seçti. Sen hayırlı olanı seçtin dedi e, Cebrail aleyhisselam da. Bu yüzden zaten e, belki bilenler bilir, süt içmek e, sünnettir. Peygamber Efendimizin en çok sevdiği içecek süttür. Hatta sütle balı karıştırarak içmeyi çok severdi. Böyle söyleniyor. Böyle arkadaşlar, biraz bahsetmek istedim. Rabbim Miraç gecesini hakkıyla ihya edenlerden eylesin. Ee, Peygamber Efendimizin bu gece biliyorsunuz çok önemli bir gece. Gökler ötesine yaptığı yolculuğu ifade eder. Çok maneviyatı yüksek, birçok olayların olduğu, Peygamber Efendimizin e, Rabbimizin huzuruna yükseldiği gece bu gece. Rabbim öteki dünyada Peygamber Efendimiz'e şefaat ettiği kullardan olmayı bize nasip etsin. Ee, kıyamet gününde de sancağı altında toplanan kullarından olmayı bizlere nasip etsin inşallah.
Kısa bir dua yaptırayım. Birlikte bir amin diyelim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey karanlık kalpleri nuruyla aydınlatan, kainatın yegane sahibi olan Ulu Allah'ım! Ellerimizi açtık semaya, boynumuzu büktük sen ulular ulusu Mevla'ya. Bütün güzel isimlerin ve Esma-i Nebi'nin hürmetine bizlerin günahlarını affeyle. Şu anda okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifi, Tebarek-i Amme ve diğer bütün sureleri, salat-ı şerifeleri eksikli, kusurlu veya yanlışlı olduysa onları meleklerinle tamam eyleyip kabul eyle ya Rabbi. Burada hasıl olan sevabı en evvel başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Adem'den beri gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin aleyhissalatu vesselam, erenlerin, evliyaların, şehitlerin, şühedaların, ashab-ı kiram ve dini İslam'a hizmet etmiş Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile ulaştıran üstad efendilerimize hediye ettik. Vasıl eyle ya Rabbi. Bu dünyada kimsesi kalmamış mübarek gün ve gecelerde bize de bir Fatiha yok mu diye garip garip bekleşen Müslüman din kardeşlerimizin de ruhuna bağışladık. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlerin gelmiş geçmiş vefat edenler, eden geçmişlerimizdeki vefat eden akraba tarikatlarımızın da ruhlarına bağışladık. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Bakide kalanların ömürlerini uzun eyle. Rızıklarını bol ver, ticaretlerini kârlı eyle, kalplerine bulunan iyi muratlarına nail eyle. Allah'ım okunan Kur'an-ı Kerim ve surelerin hürmetine dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalan insanları, Müslümanları zalimlerin zulmünden kurtar. Vatanımızı, milletimizi her türlü afetlerden, musibetlerden ve düşmanların şerrinden koru. Güvenlik güçlerimizi, askerimizi ve polisimizi terör belasından ve teröristlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şehitlerimizin yakınlarına sabırlar ver. Ezanımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme, güzel yurdumuzu düşmanlara böldürtme ya Rabbi. Sen yardımcımız ol Allah'ım. Ya İlahel Alemin, yerlerin ve göklerin ve tüm mevcudatın senin varlığına ve birliğine şehadet etmelerinin hürmetine, sana açılan eller ve seni zikreden diller hürmetine, sabahlara kadar Allah Allah diyerek gözyaşlarıyla manevi kirlerini yıkayan aşıklar hürmetine, günahlarımızı affeyle, bizleri hasta yatıp kapılara baktırma. Bakın, yatanı utandırma, bakanı usandırma, Yasin'in yarısını, üç aylardan birisini, ölümün hayırlısını nasip eyle ya Rabbi.
Bizleri bu dünyada vatansız, kabirde kefensiz, ahirette imansız bırakma Allah'ım. Cümlemizi kendine kul, Habibine ümmet eyle. Korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımıza nail eyle. Gücümüzün yetmediği yükü bizlere yükleme Allah'ım. Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza edalar nasip eyle ya Rabbi. Aş isteyenlere aş, iş isteyenlere iş, eş isteyenlere hayırlı eşler ver Allah'ım. Ey duaları kabul eden Hafız Allah'ım, çocuklarımızın kalplerine Allah ve peygamber sevgisi yerleştir, ahiret kaygısı, İslam şuuru ve ibadet şevki ver. Yavrularımızı maddi ve manevi tehlikelerden muhafaza et. Onlara sağlıklı ömürler ihsan eyle. Acılarını gösterme bizlere ya Rabbi. Bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, akla hayale gelmez bütün kötülüklerden koru Allah'ım. Ailemize huzur ve geçim ver ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senin vahdaniyetine güvenerek kapına geldik, merhametine sığındık, lütfuna geldik, kulluk edemedik, affına geldik. Sen Gaffar, sen Settar, Rahman ve Rahimsin. Biz nefsimize zulmettik, bilerek bilmeyerek işlediğimiz günahlarımızı affet. Sana tövbe ediyoruz, bize lütfun ile muamele et ya Rabbi. Bizleri hicran ateşiyle yakma. İslam olarak getirdin, İslam olarak götür, kalp penceresini kapatma. Faydasız ilimden, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınırız Allah'ım. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Ferd, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adil, Ya Kuddüs. Dualarımızı Cuma günü ve mübarek geceler hürmetine, Miraç kandili hürmetine, Esmail Hüsna tabir edilen güzel isimler ve ismi azam hürmetine, mukaddes beldelerde Mescid-i Nebevi, Kabe'yi ve Arafat'ta dağla, Arafat Dağı'nda yapılan dualar arasına kat, onlarla beraber bizim bu dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, uzaktan yakından duamıza amin diyerek iştirak eden, iştirak edenleri, amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Bütün ölmüşlerinin ruhlarına da hissedar eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, kusurlarımızı affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetme zamanına kadar bizi emanetine emin kıl. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehenneminden azat eyle. Ömrümüzü hitamında gözlerimiz perdelenmeden, sayılı nefeslerimiz tükenmeden, gaflet uykusuna dalmadan evvel sağımızda Kur'an, kalplerimizde iman, dilimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek şehadet getirmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Son nefesimizde iman ile gitmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Salli ala seyyidina Muhammed.
Rabbim dualarımızı kabul etsin. Buradan bütün ablalarıma, yaşıtım olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Beni takip edip desteklerini esirgemedikleri için. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı kandiller.